Paylaşacağım. Bu şekilde yapalım. Bir yirmi sıra sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Çantamızın taslağını hazır, hazırladık. yirmi sekiz halka sırası ördüm. yirmi sekiz bence yeterli. Ama siz bilirsiniz. Sol taraftaki yerde biliyorsunuz ki şu şeyler var. İplik kesmemek adına oraları bırakmıştık. Şimdi oraları tamamlayacağız. Geldim. üç. Burada biliyorsunuz ki öbür sıraya geçiyorduk ama biz çantamızı tamamladığımız için dönüp şu eksik olan yerleri tamamlayacağız. altı var burada biliyorsunuz. Tekrar altı yapıp bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar aynı şekilde batıyoruz. Bu çanta, halkayla çanta yapımı biraz puzzle'a benziyor arkadaşlar. Puzzle'da, puzzle'da nasıl en ufak bir şeyi yanlış yere koyarsanız direkt kendini gösteriyor. Yani koyamazsınız ya. Halkalar da öyle. Eğer e, üçüncü e, sık iğne yerine ikinci sık iğneye battığınız zaman geri döndüğünüzde baktığınızda orada bir e, hata olduğunu görüyorsunuz. iki, üç, dört, beş ve altı. Yapımı da hem kolay hem çabuk hem de keyifli. iki, üç, dört, beş ve altı. Şuraya batıyorduk biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıranın başına kadar aynı işlemi devam ettiriyoruz. En başa gelelim. Yan tarafları bitirdik arkadaşlar. Sonra ikiye katlıyoruz. İkiye katladık çantamızı. İkiye katladık. Yan taraflarda boyu on iki halka sırası oldu. Alt taban dört, arkada on iki, yirmi dört. Alt tabanla beraber tam yirmi sekiz sıra yaptık. Tam yirmi sekiz halka sırası yaptık. Hep sayılardan oluşturabilirsiniz. Ben on iki uzunluk, on iki halka sırası uzunluk ve alt tabana ve yan taraflara da dörder sıra halka sırası yaptım.
Şimdi halkamızı alıyoruz. bir, iki, üç. Şöyle çeviriyoruz. Kıvırdık ya. Şöyle çeviriyoruz. Yan taraflarını yapacağız. Şu yan boyu yapacağız. Şu çantamızın yan tarafı. Şuradan başlıyoruz. üç sıra yaptık. Şuradan aldık. bir, iki ve üçüncü sıraya bastık, battık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bir halka alıyoruz. bir, iki, üç, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bir halka aldık. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Son halkamızı aldık. dört sıra olacak. dört halka sırası. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi şimdi buraya geçeceğiz. Şuraya. bir, iki, üç. Evet. Şimdi böyle çevireyim siz daha rahat göre, görün diye. Şimdi şöyle devam edeceğiz. Şöyle. Birleştirdik bakın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Birleştiriyoruz. Aynı sistem. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi başa geliyoruz. bir, iki, üçü yapmıştım biliyorsunuz. üç. Birleştirdik. Bakın. Burası çantamın üst tarafı. Alt tarafı da burası. Şu arayı dolduracağım halkayla. Tekrar bir halka aldım. bir, iki, üç. Aynı sistem devam ediyoruz. üç tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar alıyoruz. bir, iki, üç taneyi daha aldık. Sonra ne yapıyorduk? Sırayı yapar gibi. Burası gene öbür taraf gibi boşluk kalacak. En son bitirip geleceğiz. Neyse, kafanız karışmasın. bir, iki, üçüncü sık iğneden alıyorum. bir, iki, üç. Tekrar aldım. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüye girdim. bir, iki, üç. Son halkamı alıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncü sık iğneye battım. Yalnız burada şimdi şuradan da alacağız. Burada öbür tarafta yaparken dokuz tane yapıp dönüyorduk ya. Ama burada birleştirme var. Şimdi burada bir, iki, üç tane yapıp şu yan taraftan da alacağız. bir, iki, üç.
Şimdi altı tane yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Birleştirdik. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın. İkinci sıramıza geliyoruz. Aynı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burada bir, iki, üç yapıyoruz. Burası birleşmeyecek. Burası en son. Sona geldikten sonra dönerek birleştireceğiz. bir, iki, üç. Tekrar bir halka aldık. bir, iki, üç. Sonra çevirdik. İlk baştaki gibi oluyor arkadaşlar. Şuraya bir, iki, üçüncü sık iğneden çıkardık. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüsüne girdik. bir, iki, üç. bir, iki, üçüncüsüne girdik. Şimdi burada bir tane daha halka alacağız. iki, pardon yanlış yaptım. bir, iki, üç. Şimdi bu dördüncü halkamız. bir, iki, üçüncüden girdik. Çıktık. bir, iki, üç tane sık iğne yapıyoruz. Sonra yan duvara birleştiriyoruz. bir, iki, üçüncü.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç. Dolduruyoruz buraları. dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi burada bir, iki, üç yapıp halkamızı alacağız. Üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç yapıp bir halka daha alacağız. bir, iki, üç. Bakın iki tane halkayı getirdim. Sonra bu halka bu sıranın, bu halka da şu sıranın. Şimdi bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üçüncü sıraya. bir, iki, üç, üç, bir, iki, üçüncü girdik. Şimdi bir, iki, üç yaptık. Sonra çantamızın yan duvarına bir, iki, üçüncü sıraya girdik. Şimdi bu üstleri kapatacağız. Altışar tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Ve altı. Şöyle göstereyim size. Bakın çantanın yan duvarını oluşturuyoruz.
Şöyle geleceğiz. Şuraya kadar ortada dört tane kalacak. on bir sıra yapalım. Gelelim arkadaşlar. Şurasını beraber yapıp kapatalım. Şimdi arkadaşlar on birinci sırayı bitirdim. Tekrar on ikinci sırayı yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir tane daha alıyoruz. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Son halkamızı alıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi burada bir, iki, üçüncüye battık. Dördüncü halkamız bu bizim. Dördüncü halkamız. Şimdi bir, iki ve üç. Bir, iki, üç. bir. Şimdi altıda birleştireceğiz. iki ve üç yapıyoruz. üç yapıp bakın şurayı birleştireceğiz ya, şöyle geldik. Şöyle şurayı da birleştireceğiz. Şu karşısından hemen bir, iki, bakın köşeyi oluşturuyoruz. üç. Şimdi tekrar bir, yavaş yapayım. iki ve üç. Sonra karşıdan aldık. bir, iki, üçüncü sırada. Üçüncü sık iğneden. Bakın. Sonra tekrar bir, iki, şöyle yaparsak daha anlaşılır olur. üç.
Şimdi tekrar bir, iki, üç dedik. Bu sefer tabanın taban burası. Şurası taban. Şurası yan duvar. Şurası tabandan alıyoruz. bir, iki, üç. Çıkardık. bir, iki ve üç. Birleştirdik. Şimdi bir dönüşümüz daha var. bir, iki ve üç. Şimdi bir, iki, üç. Dördüncü tabanımız bu. Dört sıra dedik ya. Bunu da aldık mı tamamdır. Aldık. Şimdi dönüyorum. bir, iki ve üç. Şimdi bu boşluğu dolduracağım. Doldururken de diğer yan tarafına da birleştireceğim. Şöyle oluşturduk. Görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi bunu ne yapıyorum? üç tane yaptım. üç tane yaptım. Döndüm ya. üç tane yaptım. Şu şuraya yapıyorum bu sefer. Bakın. Yanına hemen. Bir duvarı örerken yaptık. Diğer karşı tarafı yapıyoruz. bir, iki ve üç. Evet. Bakın. Şimdi bunu öreceğiz. Şuradan üç öreceğiz. Şuradan alacağız. üç öreceğiz. Şuradan alacağız. üç örüp şuradan alıp birleştireceğiz. Çantamız bu şekilde bitmiş olacak. Süslemeleri kalıyor. En keyifli yerdir süslemeler. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi şöyle yapayım. Çantamı Bir, iki, üç diyorum. Bakın şurası. Bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Son halkamız arkadaşlar. Bir, iki ve üç. Evet. Çantamız da böylelikle bitti arkadaşlar.